Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Kadir Suresi 1 ile 5 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. 97 El Kadir. Kadir Gecesi'nden söz ettiği için bu adı almıştır. Abese suresinden sonra Mekke'de inmiştir. 5-5 ayettir. Surede, Kadir Gecesi'nden, onun faziletinden, o gecede meleklerin yeryüzüne inişinden bahsedilir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. 2. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? 3. Kadir Gecesi, 1000 aydan hayırlıdır. 4. O gecede, Rablerinin izniyle melekler ve ruh, Cebrail, her iş için iner dururlar. 5. O gece, esenlik doludur. Ta fikrin doğuşuna kadar. Amin. Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.